Herkese merhabalar. Bugün sizlere acı bir meseleden bahsetmek istiyorum. Sosyal medyada çığ gibi büyüyen çıplak aramaya sessiz kalma hashtag ile karşı karşıyayız. Maalesef bu kabul edilemez acı bir durum. Değerli milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu Beyefendi belgelerle birlikte Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'e cezaevindeki işkenceleri anlattığında Adalet Bakanı Abdülhamit Gül kendisine "Ömer Bey, sen bu cezaevlerini beş yıldızlı otel mi zannediyorsun?" demişti. Ben de buradan kendisine beş yıldızlı otellerinden birkaç örnek vermek istiyorum. üç Mart iki bin on yedi tarihinde tutuklanarak Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na getirildim. Burada yaklaşık üç dört gardiyan tarafından çıplak arama tacizine, işkencesine maruz bırakıldım. Bu çıplak aramanın yapılacağı esnada dar küçük bir odada yaklaşık üç dört gardiyan bulunuyordu ve günlük muhabbetlerine, seviyesiz dedikodularına devam ediyorlardı. Çıplak aramanın yapılacağı esnada sizler de mi burada olacaksınız dediğimde kahkaha atarak bana karşılık verdiler. Böyle onur kırıcı bir ortamda çıplak arama tacizine ve işkencesine maruz bırakıldım. İnsanları kaybediyorlar, kaçırıyorlar, öldürüyorlar, taciz ediyorlar ve bir de çıkıp utanmadan işkenceye sıfır tolerans diyorlar. Gelin birlik olalım ve bu işkenceleri korkmadan, utanmadan anlatalım. Biliyorum ki bu işkenceye maruz kalan birçok kadın yaşadığı travmanın etkisiyle sessizliği tercih ediyor. Ama gelin bir olalım, birlik olalım. İnanıyorum ki insanlık onuru işkenceyi yenecek.